Videoya geçmeden önce arkadaşlar sizlere Collect Robux sitesinden bahsetmek istiyorum. Collect Robux sayesinde arkadaşlar bedavaya Robux kazanabilirsiniz. Hemen Get Started Now'a tıklayarak buradan Roblox username'inizi seçip link account'a tıkladıktan sonra arkadaşlar Earn Points kısmına tıklayıp buradan Search 1, Search 2, Searches kısmından quizler, anketler, uygulamalar ve oyunlar oynayarak arkadaşlar bedavaya puan kazanabilirsiniz. 1 puan 1 Robux değerinde arkadaşlar. Ve hemen arkadaşlar üst bölgede bulunan mor kısmından Codes'a tıklayıp arkadaşlar buradan Redeem Codes'a bu videoya özel sadece 500 kişinin kullanacağı Yusuf Roblox kodundan arkadaşlar kullanabilirsiniz. Hemen Redeem'a tıklayarak gördüğünüz gibi Successful Redeemed Code for 1 point size böyle bedavaya Robux kazanabilirsiniz. Gördüğünüz gibi bir puanımız hemen hesabımıza geçti. Gördüğünüz gibi arkadaşlar açıklamada bulunan ve yorumlara sabitlediğim linkler hemen Collect Robux'a girip bedavaya Robux kazanmanın keyfini çıkarın. Arkadaşlar hemen videoya geçmeden önce sizlere güzel bir şekilde çekilişlerden bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Her videomda bir kişiye Robux veriyorum sürpriz miktarda arkadaşlar. Hemen bu çekilişlere katılmak için kanala abone olup bildirimleri tüm şeklinde açıp ondan sonra son videoma gidip güzel bir şekilde son videoma like atıp ardından hemen daha fazla göster açıklama kısmındaki şartlara bakın. Yusuf Roblox kanalına abone oluyorsunuz. Yusuf G kanalıma abone oluyorsunuz. PUBG kanalıma yani. Sonra Roblox grubuma katılıyorsunuz ve Discord'uma katılıp hemen açıklamaya geliyorsunuz. Güzel video olmuş. Mesela güzel video olmuş. Yusuf Yok 41 yazmışım ben arkadaşlar. Buraya siz güzel video olmuş ve Roblox'un ikinizi bırakarak güzel bir şekilde çekilişlerime katılabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi hazırsanız iyi seyirler. Selam arkadaşlar, yepyeni bir videodan daha bugün sizlerle beraber mükemmel bir şekilde arkadaşlar Roblox'ta Pet Simulator X'te arkadaşlar sizlere yeni tüm fuse taktiklerini göstereceğim arkadaşlar. Ben de yeni şeyler öğreneceğim bu arada, yani bildiklerim var arkadaşlar ve ayrıca de bilmediklerim var. Bunları sizlere göstereceğim. Yani bildiklerimi göstereceğim ilk önce, garanti bir şekilde onları alacağız. Ondan sonra karışık bir şekilde ben kafamın dengine göre birkaç tane daha değişik taktikler göstereceğim. Onlar da çalışırsa eğer onları da bu videodan görüp arkadaşlar güzel bir şekilde yapıp güzel petler elde edebilirsiniz. Hemen şimdi videoya geçmeden önce kanala abone olup bildirimleri tüm şeklinde açmayı ve kesinlikle videoya like atıp güzel bir yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Video sonuna kadar kesinlikle izlemeyi unutmayın. Çünkü her dakikası ve her saniyesi çok önemli arkadaşlar. Şimdi hazırsanız hemen gidip birazcık pet açalım arkadaşlar. Şu an ben 1 milyar tek coins kastım arkadaşlar. Gördüğünüz üzere bu 1 milyar tek coins arkadaşlar güzel bir şekilde harcayacağız. Hemen tek shop'a geliyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar buraya geliyoruz. Hemen bunları açmıyoruz arkadaşlar. Ben Benim aklımda şey var arkadaşlar. Yani şu 12.5 milyonunu açmak istiyorum. Diğerini açmayacağım çünkü çabuk biter. Ayrıca de tüm şeyleri takacağım ve nedense bir tane daha takmamış yani benim çarp bir şey olmuş ama neyse bir şey olmaz arkadaşlar. Şöyle hemen 16 tane pet takma şu an özelliğim var benim. Yine onları da devam ettireceğim arkadaşlar. Hızlı bir şekilde ben Super Lucky, Ultra Lucky falan bunları basacağım arkadaşlar. Hızlı bir şekilde videoya oradan devam ederiz. Güzel şeyler çıktıkça videoyu durdururum arkadaşlar. Arkadaşlar çok kötü şeyler çıktı. O yüzden bir server değiştireceğim yani. 1 milyar harcadım ama hiçbir şekilde güzel bir şey çıkmadı. Ben de o yüzden bir server değiştireyim. Evet arkadaşlar, VIP serverımıza geçtim. VIP serverımızda bakalım eğer çıkacak mı çıkmayacak mı, çok ya garip bir olay oldu. Ben 1 milyar harcadım ve ne epic çıktı ne başka bir şey çıktı arkadaşlar. Yumurtalarda bir şeyler var şu an yani. Sabah saatleri olduğu için mi? Şu an yani saati de söyleyeyim size arkadaşlar. Yani saat daha 12. Sabahın 12'si de yani neden diyecektim. Daha yeni mi çıkıyor yani? 1 milyar harcadım. Daha yeni mi bana Epic Dominus veriyorsun yani? Saçmalık ya. Bir şeyler olmuş arkadaşlar. Petlere bir şeyler yapmışlar ya da VIP serverlarda çıkma olasılığı daha fazla yani. Bilmiyorum ama yani bana çıkan sayısı çok az. Bir de şuradan bakalım. Şunları bir deneyeceğim ya. Şundan açacağım ama ya. Diğerini açmayacağım. Bakalım eski yumurtalardan bize güzel bir şey çıkar mı çıkmaz mı? Robot çıkıyor sadece. Ben de robot istemiyorum ki. Açamıyor muyum daha? Cidden mi? Oha. Neyse arkadaşlar, gördüğünüz gibi bayağı bir çıkarttık. Ben şimdi bunları bir gold yapmak istiyorum. Bir yandan da fuse yapmak istiyorum. Yani ne yapsam diye kararsız kaldım. Aslında gold'a mı basalım, fuse'a mı basalım yani. Bakalım. Gidip ben hemen bunları bir gold ve fuse'a basayım. Yani rainbow falan yapacağım. Ondan sonra fuse taktiklerini de orada göstereceğiz. Evet arkadaşlar, bayağı bir gold yaptım. Şöyle göstereyim hatta sizlere isterseniz. Şöyle gösteriyorum arkadaşlar. Bayağı bir fazlasıyla gold yaptım. Rainbow da yaptım yani. Gerçi yok, Rainbow daha yapmadım. Rainbow yapım aşamasına geçmedim hiçbir şekilde. Sizlere şimdi arkadaşlar kesin ve kesin çalışan fuse taktiklerini söylüyorum arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi 9 Rainbow eşittir Axolotl diyor arkadaşlar. Yani şu gördüğünüz 9 tane arkadaşlar Axolotl olduğu zaman Rainbow, bu arada kesinlikle Rainbow olması lazım. Bir tane Blue Red Agony veriyor arkadaşlar. Ama ben şu an şöyle bir şey de denemek istiyorum.
Acaba olacak mı diye de. Ve arkadaşlar 3-4 tane Gold Axolotl'da arkadaşlar bazen bize Gold Dominus veya Rainbow Axolotl verebiliyor. Haberiniz olsun arkadaşlar. Yani şundan gördüğünüz gibi bakın, hatta deneyelim. Ne demişiz biz burada? 3-4 tane Gold Axolotl, Gold Dominus ya da Rainbow Axolotl diyor. Şöyle şunlardan bir 4 tane fuse'layalım mesela. Ne verecek bize? Tak, bir şey verdi. Ne verdi ama tam olarak göremedim. Evet. 1 milyonluk Axolotl verdi arkadaşlar. Hatta ben şu petlerin hepsini bir çıkartayım. Çıkan zaten petleri de göreceksiniz arkadaşlar. Şimdi değişik bir şeyler daha yapmak istiyorum ama bir yandan da şunu bir deneyelim. 4 taneydi galiba. 4 tanenin aşağısını yapsak 3 tane ile ne oluyor? Ha. 3 tane ile gold'unu veriyor bize bunun. 4 tanesiyle de bunu mu veriyor yani? Ay hayır. Ya bize bakın arkadaşlar, ya bize Gold Dominus veriyor ya da bize arkadaşlar Rainbow Axolotl veriyor. Yani anladığım kadarıyla bunlar böyle. Şimdi peki ya şöyle bir şey yapsak. 3 tane bundan birleştirsek ve ayrıyeten de şu Tech Coins 4 olanı kesinlikle <laughs> yapmayacağım mecburiyetten. Bir de bunu birleştirsek ne olacak? Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Biz az önce neyi birleştirdik burada? <laughs> 3 tane Gold Dominus'u birleştirdik ve bir tane Rainbow Axolotl'u birleştirdik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir tane Blue Red Agony aldık arkadaşlar. Mükemmel bir şekilde. Ben bunu gayet gayet beğendim arkadaşlar. Ve ayrıca de diğer şeyleri de söylemeden edemeyeyim. Diğerleri kesinlikle arkadaşlar. Yani bakın şu an yaptıklarımız kesin yaptıklarımız. Ondan sonra biz karışık bir şekilde yapmaya devam edeceğiz. Yeni şeyler çıkartmaya çalışacağız. Bakalım böyle onlar da ne olacak bize. 1 Epic Dominus, 2 Rare Axolotl, 9 Blue Red 1 eşittir Rainbow Blue Red Agony arkadaşlar. Bunu da yapmanıza gerek yok aslında. Yani şöyle bir şey de yapabiliriz. Dur bakayım yere. Bir tane Rainbow... Aa, keşke onu şey yapmasaydım. Bir tane bıraksaydım. Şimdi arkadaşlar tekrardan bir geçelim şuraya. Şimdi benim merak ettiğim bir şey var. Şunlardan yapsak ne olur şimdi bakın. 1, 2, 3. 3 değil de 4 tane şundan yapmak istiyorum. 4 tane Blue Red 1 bize ne verecek? Ne verdi ya? Hadi be. 4 tane Blue Red 1 bize bir tane Blue Red Axolotl Rainbow verdi arkadaşlar. Bence gayet güzel bu. Başka ne yapabiliriz? Düşünüyorum şu an mesela iki tane Reverse Cat'ten Rainbow olandan ve bir tane Steampunk Fish, bir tane de Stacked Dog. Şunu kullanmak istemiyorum aslında. 4 tane şunu birleştirsem bana ne verecek?
Ne verdi lan? Aa. Epic verdi. Golden verdi hatta. Dominus'un Golden'ını verdi. Tamam. O da güzel. Şimdi bizim kesinlikle çalışan bir şey vardı. 2 Rare Axolotl bak. Bir bundan, iki bundan. Ama onların da Rainbow olması lazımdı. Doğru. Olmazsa olmaz çünkü. Zaten demişim ben burada aynı şekilde 4 tane Golden Dominus Gold Agony bir tane veriyormuş yani. Şu gördüğünüz Dominus'tan arkadaşlar 4 tane birleştirirsiniz. Direkt size bir tane Golden Agony veriyormuş. Haberiniz olsun. 4 tane Golden Agony eşittir Rainbow Agony diyor arkadaşlar. Yani 2 tane bundan, 2 tane de bundan yapsak aslında çıkabilir. Yani Rainbow'unu ama alırız. Gerçi onu yapmamıza gerek yok. 4 tane Golden birleştirsek arkadaşlar. Gold yani Blue Beer. Ne veriyormuş bize? 4 tane Golden'ı birleştirdiğimiz zaman bize bunu mu veriyor cidden? Evet, birazcık değişikmiş. Şunları biraz daha çıkartalım. Tekrardan geçelim buraya. Peki şundan 6 tane birleştirsek ne olur? Yine aynısını veriyor. Tamam. Yine aynısını veriyormuş arkadaşlar. O yüzden 3 tanesini de kesin. Reversed Cat'ten 3 tane yapsak. Ama 3 tane de olmuyordu gerçi. Bir tane de Ducky Magician koysak. Ne veriyor bize? Aa. Aa. Blurred şey veriyormuş bize. Okey. Tamam. Başka o zaman karışık yapalım. Önceki şeylerin de arkadaşlar bir bakalım böyle bunlardan ne olacak. 3 tane Cyberfox, 3 tane de robot koysak ne veriyor bize? Ha, bir tane bundan verdi. Mining Mole. Okey. Yapacak bir şey yok. Devam. Bakalım. 3 tane Mining Mole koysak, 2 tane de böyle Blurred Bear koysak ne verir bize? Garip bir şey verdi lan. Aa, Reversed Cat verdi. Şu an arkadaşlar karışık yapıyorum. Bu arada çıkartmak istediğiniz petleri de arkadaşlar böyle çıkartabilirsiniz. Sizler için yapıyorum bu arada bunları, yoksa yani bilmediğim şeyleri yapmayı ben de istemezdim. Yapmayı ben de istemezdim. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle güzel bir şey yapmak istiyorum. Bir tane Blurred Dominus, şundan, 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 şundan bir Agony çıkartmaya çalışacağım. Ama yetecek mi acaba diye düşünürken yani pek fazla yetmedi. <laughs> Eşyalarımız. 9 tane oldu. 9 tane bundan böyle fuse'lasak mı? Bir fuse'layalım, deneyelim. Oha! Agony geldi lan.
<laughs> Aa! Bir tane daha Agoni'miz olsa Rainbow yapacağız biz bu arada. Bir tane daha Agoni istiyorum ben. Bir Agoni için ne istiyordu bizden? 3-4 tane Gold Axolotl diyordu. Bende Rainbow Axolotl var. 3 tanesini birleştirsem acaba bana Gold Agoni verir mi? Denenir bu arada aslında. Deneyelim mi ya? Korkuyorum şu an. Denemek istemiyorum. Bir bundan, bir bundan. Bir de bundan. Ya böyle yapalım. 3 tane Axolotl. Bir tane Agoni. Bastım. Ne? Bunu da yeni öğrendik arkadaşlar. Evet, bu da bir şeydir. Yani Stacked Dominus verdi. Önceki petin, yani önceki yumurtanın, en güçlü yumurtanın, bir önceki yumurtanın <sighs> Epic Rainbow'unu, Legendary'sini verdi. Direkt Legendary'sini verdi. Ha, bunun ama Legendary Rainbow bu arada, yani o da ayrı bir şey. Şöyle bir manyaklık yapsak mı acaba? Şunu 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 <laughs> birleştirsek mi diye düşünüyorum şu anda. Yok, aslında güzel şeyler çıkarttık. Bir bundan kazandım ben. Bir tane Agoni falan filan derken yok ya, aslında ben zarara girdim. Bayağı bir zarara girdim bu arada. Biraz daha kasıp yeni yeni taktikler öğrenip öyle yeni videolar çekeceğiz arkadaşlar. Yani yapacak bir şey yok. Bakar mısınız yani petlerim bitti ya. Dediğim gibi arkadaşlar, bu fuse taktikleri arkadaşlar, eğer ki sizler hiçbir şekilde patlamasını istemiyorsanız sizlerin yapacağınız fuse'ların arkadaşlar. Ben burada deniyorum. Hangileri çalışıyorsa siz de onları arkadaşlar kendi oyununuzda deniyorsunuz. Çünkü buradaki yaptıklarımızın hepsi çalışıyor arkadaşlar. Çalışmayanları da zaten görüyorsunuz. Ya da yaptığımız yeni farklı farklı fuse taktiklerini görüp oradan hangi peti çıkartmak istiyorsanız ya da siz bu peti beğenirseniz eğer ya da gücünü beğenirseniz onu çıkartmak için ben böyle bir video çekiyorum. Neyse arkadaşlar, dediğim gibi yeni fuse taktikleri geldikçe arkadaşlar videosunu çekeceğim arkadaşlar. Kesin fuse taktiklerini de zaten videonun ortalarında, yani bu fuse yerine geldiğim zaman gösterdim. Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Lütfen arkadaşlar çıkmadan önce kanala abone olmayı, bildirimleri tüm şeklinde açıp güzel bir şekilde videoya like atıp güzel bir de yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Bunlar benim için çok önemli arkadaşlar. Abone olup bildirimleri tüm şeklinde açarsanız benim yeni attığım tüm videolardan arkadaşlar anında haberdar olabilirsiniz. Discord sunucumuzdan hem pet hem de arkadaşlar Robux kazanmak istiyorsanız arkadaşlar hemen Discord sunucumuza da aşağıdaki açıklama kısmından ulaşmayı unutmayın arkadaşlar. Sosyal medya hesaplarım aynı şekilde yine aşağıda arkadaşlar. Kesinlikle onları da takip etmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Çıkarken dediklerimi yaparsanız çok mutlu olurum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.